Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Maceralarım altıncı sezon ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu karşınızda Elif Ada. Bugün Elif'i dinleyeceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden şaka tabii başlayalım.
Başlayalım. Evet.
İlk olarak Elif, bana tablet al.
Tamam.
Aa, bana almış mıydın?
Ali. Ali.
Pembe ne Allah aşkına, ben erkek, ay kız mıyım ya?
<laughs>
Karıştırdım. Tamam o zaman. Bana telefon al.
Tamam. Telefonumu verir misin?
Niye?
İşte.
Tamam vereyim. Ama telefon şarjda şu an.
<laughs>
Vereyim.
Ay babamın iPhone telefonu varmış.
Hmm, o zaman. Ben bugün okula gidiyorum. Bay bay.
Ben de suyumu içeyim.
Okulumuzun adı Ev Okulu'na hepiniz hoş geldiniz. Ya bu hoca yine ne anlatıyor? Alayım.
<laughs> Hayır. <laughs> Şöyle şöyle. Elimi verse olduğunu ben de içeyim.
Ali ver doldurayım, ben de içeyim. Evet. Bugün Elif'in yeni oyuncağına bakıyoruz. Karşınızda Ali'nin eski oyuncağı, Elif'in yeni oyuncağı, ee, Motorix, Motorix, Motorix <laughs> Elif Bey.
Motor. Hayır motor motor.
Motor. Böyle çocuğunuzu böyle sürebilirsiniz. Şu anda tanesi beş bin T L.
Ay şöyle.
Evet. Bu kez Elif'in yeni oyuncağı. Kız oyuncağı. Yemek oyuncağından bahsetmişken ya Elif. Şimdi Elif'in tabletine çok iyi bir inceleyelim. Gel Elif, tabletini inceleyelim.
Tamam.
Evet. Şimdi görüyorsunuz Su Elif'in tableti. iPhone'a benzeyen bir şey. Aslında Honor. Benimkiyle aynı. Şarjı bitmiş. Evet. Bu karşınızda
Bir şey olursa çıkayım.
bin altı yüz elli üç yılında kurulan kumanda. Evet. Bu da dünden kalan fıstık diyebilirsin.
Yok yok.
Şimdi diyebilirsin. Çok güzel temizledik. Beni seviyorsan beni sevmiyorum.
Ee, ee. Seviyorum da yemeyeceğim.
Karşınızda
Ne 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 ne
o el Elif'in. Karşınızda zor Elif. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Devam edelim. Bir, do, bir buçuk yıl sonra Elif, sen artık dört yaşındasın. Ben de sekiz yaşındayım.
Sekiz, bir, on.
Tamam. Sen de o zaman altı yaşındasın.
Sen bir yaşındasın o zaman.
Ne oluyor ya? Sen de o zaman sıfır yaşındasın.
Tamam.
Evet, şimdi en korkutucu anlar başlıyor. Esas elemem Vampir gibi. Sen korkuyorsun. Ah, saygısız. Ben şimdi seni götürüyorum.
Anneciğim,
Ben bir vampirim çünkü. Hmm.
anneciğim, anneciğim.
Evet. Seni yemeğe geldik. Gel bakayım buraya.
Dışı. Ali. Ali.
Evet. Bugün tam on beş yıl sonrasına gidiyorum. yirmi beş yaşındayım. Elif yirmi bir yaşında. yirmi dört, yirmi beş.
Yok, ben yüz yaşındayım.
Tamam, Elif yüz yaşında. Yaşlı bir bebek. Eee, eee, eee diye mızmızlanırken bir anda sıfır yaşında bir bebek oldu.
Evet, merhaba.
Esemedim ben de daha olabilir. Esemedim ben de. Aa. Aa! Esemedim ben de ah olabilir. Esemedim ben de ah olabilir. Esemedim ben de ah olabilir. Öldüm tekrar. Oyun zamanı. Ben dur sen söyle. O sevmedim ben de kaç Elif. O sevmedim ben kaç Elif.
Hayır, sakın.
O sevmedim ben de kaç Elif.
Hayır, hayır, hayır.
Sadece seni takip ediyorum. O sevmedim ben de kaç Elif.
Hayır, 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 hayır.
Ben sana gelemiyorum ki.
Ne?
Gitsen iyi olur. Yoksa seni yakalarım.
Hayır.
Git çabuk.
Tamam.
Yoksa yakalanırsın.
Hayır, hayır.
Esemedim ben de.
Hayır. Hayır.
O sevmedim mi?
Ali ver buradan.
O sevmedi çenle ah olabi.
Ali dur. Tamam.
Ösü içinde ben de ah olabi.
Anne. Bir. No.
Kidzanya, Kidzanya, Kidzanya.
Ali bir bir saniye.
Kidzanya bebek işi.
Ali sür. Ali.
Ösemedim ben de ah olabi.
Ali. Ali dur. Dur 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 sana.
Elif'in böyle işleri var.
Tamam. Tamam.
Elif'in böyle zor.
Tamam Ali. Ali tamam.
Tamam, şimdi seni yakalayacağım.
Ali de süreceksin.
Şimdi ben uyuyorum.
Anne sürsene.
O sevmedim ben.
Ali sür. Ali sür.
Aa, sen kaçıyorsun.
Ali hayır. Ali hayır.
Tabii.
Ali hayır. Ali sürüyorsun ya.
Evet, bu bir şakaydı. O zaman çarpacaksın, hazır mısın?
Gel gel. Ali hadi.
Evet, benden bu kadar. Biraz uyuyacağım. Biraz çok uyuyacağım. Elif! Neredesin Elif? Elif! Elif neredesin? Elif! Elif neredesin? Elif? Elif neredesin? Bu, bu canavar mı? Olamaz. Bu galiba.
Ya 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 ya.
Oh, Elif canavar olmuş.
Ya ya.
Ah!
Ya. Ya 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 ya.
Aa,
La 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 la.
o sen bence Allah. Vırt. Aha, dilini açsana.
Ne?
Dilini aç. <gasps> Dili mor olmuş. Bak.
Ben biraz...
Vereceğim.
Evet arkadaşlar. Şimdi Elif'in nasıl olduğunu emin olun. Şimdi gel Elif Ada. Elif Ada gelsene be. Gelsene sen. Ah, Elif Ada. Elif Ada bırak. Elif Ada. Bak seni söylerim. Elif Ada. Elif Ada bayıldın mı? Ana Elif Ada. Elif Ada öldü galiba. Neyse arkadaşlar ben o, o görmeden bir
Ya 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 ya.
Ah, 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 ah. Ay canım benim şaka yapmış.
Ya da.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Ben kapatacağım.
Aşağıdan kanala abone olun. Like atın.
Hadi ben kapatacağım.
Tamam dur.
Ben kapatacağım.
Emin misin?
Evet.
Tamam kapattım.
Evet ben kapatacağım.
E kapattım ama.
Ama ben kapatacağım.
Ben kapattım.
Ben kapatacağım. Ver. Ver.